Merhaba kankitolar, ben yine ders çalışıyorum. Bu videoyu aslında video çekmek için video çekiyorum ama neyse, bugün anlatayım biraz size. Bir de yarın ne yapmayı düşündüğümü anlatacağım. Bir de e, Almanca kursuyla alakalı gelişmeler oldu. Biz Almanca kursuna almışız zaten, beklenecek, beklendik bir şey. Ama neyse işte ücretsiz bir kurstu. Kontenjanla olduğu için hani alınmama ihtimalimiz de tabii oluyor. E, ama alınmışız. Arkadaşlarımla aynı sınıfa düşmüşüz hatta. Biz üç arkadaş birlikte gittik. Ee, çekiyor mu? Hı. Çok ses geliyor. Neyse, ders çalışıyordum. Bugün video olsun diye anlatıyorum. Aklımda kalsın bugün. Ee, bugün çok bir şey olmadı aslında ya. Bugün. Hmm, yarın Kafe Kop'a gitmeyi düşünüyorum. Düşünüyoruz. Salata yiyeceğim sanırım. Canım çekti. Ee, param var mı? Bakacağız. Biriktirdim ama ne kadar biriktirdim bilmiyorum. Para lazım. Para önemli. Neyse gidiyorum. Görüşürüz. Çok da uzun yüklemeyeceğim.